Merhaba Atıf Ala Ekran kanalının çok değerli izleyicileri ve takipçileri. Sosyal medyanın yeni yüzü kanalımıza hoş geldiniz. Muğla'nın Marmaris ilçesinde önceki gün meydana gelen yangın haberiyle sizlerle beraberiz. Evet değerli izleyiciler, önceki gün meydana gelen ve hepimizi derinden üzen yangın Marmaris ilçesinin batısında şurada yer alan Dördübet Yedi Ada mevkiinde meydana geldi. Evet değerli izleyiciler, önceki gün yani bir diğer ifadeyle 21 Haziran akşam saat 8 gibi meydana gelen yangın şurada gördüğünüz 7 Ada mevkiinde meydana geldi ve daha sonra bilahare ilçenin şurada gördüğünüz ormanlık alanına yayılmaya başladı. İmkanlar ölçüsünde hem karadan hem havadan müdahalenin yapıldığı yangında şimdiye kadar 3500 futbol sahasına dengelen 2884 hektarlık alanın tamamen kül olduğu belirtiliyor. Üçüncü gününe giren yangını söndürme çalışmalarında kimi zaman rüzgar nedeniyle zorluklar yaşanıyor. Yangın bölgesine farklı illerden söndürme ekipleri giderken üçüncü gününe giren yangını söndürme çalışmalarına kimi yerlerde vatandaşlar kendi imkanlarıyla, kimi yerlerde polisler tomalarla, kimi yerlerde ise havadan uçak ve helikopterlerle müdahale ediliyor.
Oğlum yok, şey yok mu? Kamera yok yok.
Ahmet'in evine geldi. Çok büyük, Allah'ım korusun ya Rabbim. Oh. Kür ardına indi artık.
Evet sevgili izleyiciler, önceki gün Marmaris'te meydana gelen yangın haberini araştırırken daha önce yine Marmaris'te meydana gelen bir yangın uydudan bu şekilde görüntülenmiş. Haritaya baktığımızda yürek burkan ve çok ürpertici görüntüler olduğu görülüyor. Daha önce yine Marmaris'te meydana gelen bir yangın bu tepelik alanlarda bulunan ormanları bu şekilde yakıp yıkmış. Evet, işte daha önce yine Marmaris'te meydana gelen bir yangın uydudan bu şekilde görüntülenmiş. Gördüğünüz gibi yangın sonrasında birçok tepedeki ormanlık alan adeta yok olmuş ve gördüğünüz gibi her tarafı böyle grimsi bir renk kaplamış. Sadece belli noktalarda yangından kurtulan alanlar olduğu görülüyor. Onun dışında bu tepeliklerdeki tüm ormanları yangının yaktığı görülüyor net bir şekilde. İşte önceki gün yine Marmaris'te meydana gelen yangının pek de bundan bir farklı görüntüsü olmayacak. Yine aynı şekilde nice ormanlık alanı yakacak, yıkacak ve gördüğünüz gibi bu küle dönmüş ve kupkuru tepecikleri geride bırakacak.